Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere iPhone 11 Pro Max ekran değişimi yapacağız. Telefonumuzun ekranın altında darbelerden dolayı içten çatlama olmuş ve kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iPhone Pro 11 Max ekran değişimi şu anda yapıyoruz sizlere. Alt kısmında görüyorsun parlaklığı. Ekranı içten çatlama olduğundan dolayı bunu şimdi size değişimi sağlayacağız. Telefonumuzun ekranını rahat sökmemiz için öncelikle ön yüzüne 60-70 derece bir ısı uygulayarak açacağız. Şu anda telefonumuzun alt kısmında bulunan iki vidasını açıyoruz. iPhone 11 Pro Max ile ilgili yaptığımız işlemler: şarj soket değişimi, kulaklık değişimi, ön sensör değişimi, entegre onarımı, sıvı teması ve benzeri bütün işlemleri sağlıyoruz. Şu anda iPhone 11 Max telefonumuzun ön ekranını kasasından ayırmak için ince bir kartvizit olabilir veya pena yardımıyla şu anda açıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, telefonumuzun etrafını komple pena yardımıyla ekranını sökmek için gördüğünüz gibi açıyoruz.
Sol kısmında dikkatli ve yavaş bir şekilde sağa doğru telefonumuzun ekranını kaldırıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafında telefonumuzun ekran filmleri var gördüğünüz gibi. Ekranımızı dikkatli bir şekilde kaldırmamız gerekir. Aksi takdirde filmlere zarar vermiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şu anda iPhone 11 Pro Max'ın batarya kablosunu söküyoruz anakarttan. Arkadaşlar, cep telefon ekranını bizde değiştirmek isteyen müşterilerimiz, yerimiz Kadıköy İstanbul'da. Ücretsiz kargomuz mevcut. Evet, koruma kapağını kaldırdık gördüğünüz gibi pilin. Yerimiz Kadıköy İstanbul'da dediğimiz gibi arkadaşlar. Ücretsiz kargomuz mevcut. İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs, Marmaray kullanarak çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Söğütlü Çeşme durağına geldiklerinde Hasanpaşa İş Bankası'nı geçince hemen köşe başındayız. Ve şu anda iPhone 11 Max'ın ekran değişimi yapıyoruz sizlere arkadaşlar. Evet, şu anda üst kısmında bulunan batarya bağlantısını da söküyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz iPhone 11'lerden sonra batarya bağlantıları çift oluyor neredeyse cihazlarda. Yani çift akım veriyor arkadaşlar telefonumuza. Şu anda iPhone 11 Max'ın pil koruma kapağını kaldırdık ve flexini anakarttan ayırmamız gerekir. Telefonumuzda herhangi bir kısa devre oluşmaması adına arkadaşlar. Evet, şu anda telefonumuzun bağlantılarını tekrardan gözden geçiriyoruz. Herhangi bir kısa devre oluşmaması adına ve ekranımızın koruma kapağının vidalarını söküyoruz şu anda. iPhone serisinin vidaları, boyutları tümü farklıdır arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Vidaların yerini iyi bilmeniz gerekir. Aksi takdirde vidalar telefonunuzun anakartına zarar verir. Vidaların boyutları çünkü tümü farklıdır. Kısayı uzunu yerine taktığınız zaman telefonunuza zarar verir vidalar. Sıktığınız zaman zarar verir.
iPhone 11 Pro Max ekran değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Telefonumuzun ekranı içten kırılmış. Bunun değişimini şu anda yapıyoruz. Evet, koruma kapağını kaldırdık gördüğünüz gibi. Evet, iPhone 11 Max'ın şu anda ekran filmlerini söküyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şu anda iPhone 11 Pro Max'ın ekranını söktük gördüğünüz gibi. Kırık olan ekranımız. Telefonumuzun kasası, anakartı bu arkadaşlar. Yeni takacağımız iPhone 11 Pro Max'ın ekranı. Evet arkadaşlar, telefonumuzun sağlam ve kırık olan ekranı. Öncelikle telefonumuzun ekranını test edeceğiz. Herhangi bir sorun, bir problem var mı, yok mu? Şu anda iPhone 11 Pro Max'ın ekranı anakartına takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Telefonumuzun ekranı test ediyoruz şu anda. Öncelikle test edeceğiz. Ondan sonra ekranımızın üzerinde bulunan parçaları takacağız.
Evet, telefonumuz açıldı gördüğünüz gibi. Ekranın üzerindeki parçaları takmamışız. Sadece ekran bu arkadaşlar. Şu anda ekranımızı test ediyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Ve ekranın üzerinde parçaları daha takmamış. Sadece test amaçlı şu anda deniyoruz ekranı. Evet arkadaşlar, şu anda telefonumuzun parçalarını takacağız tekrardan. Ekranımızın koruma kapağı. Şu anda telefonumuzun koruma pil kapak vidalarını takıyoruz. Telefonumuzun pil bağlantılarını yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ve koruma kapağını takmamız gerekir. Anakartına, telefonun anakartına iki yerde bağlantı sağlanıyor. Bir orta kısımda sağ tarafta, bir de alt soketinin bulunduğu yerde.
Şu anda telefonumuzun parçalarını tek tek topluyoruz gördüğünüz gibi. Sorularınız, önerileriniz varsa YouTube kanalımız üzerinde olsun veya web sitemiz üzerinde canlı destek WhatsApp hattımız var. Dilediğiniz zaman sorularınızı bize iletebilirsiniz. En kısa sürede size dönüş sağlanacaktır. Evet, telefonumuzun ekranını bu şekilde değiştirmiş olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. iPhone 11 Pro Max'ın ekran değişimini yaptık sizlere gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalan iki vidayı da taktık mı işlemimiz bu şekilde bitmiş olacaktır. Telefonumuzun son testlerini yapalım. Şu anda telefonumuz açılıyor gördüğünüz gibi. Evet, cihazımız açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel ve başarılı bir şekilde iPhone 11 Pro Max'ın ekranını değiştirmiş olduk. Bizi izleyip takip ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.